Gaz teli nasıl takılır onu tarif etmek istiyorum. Şimdi gaz teli takmak için şu şekilde bakın, şu kısım yuvarlak, şu kısım düz. Yuvarlak kısmı bu tarafa gelecek. Şöyle elimizle çektiğimizde gaz telinin ucunu şu şekilde oturtuyoruz. Bu kadar. Gaz telini şuradan çek. Bu şekilde çekecek. Yani şu şekilde çektiğimizde tam çekecek, bıraktığımızda tam bırakacak.